Merhabalar. Daha önce Big Data, büyük veri sunumunu hiç izlememiş olan kaç kişi var acaba? Gayet az. Genellikle yaklaşık 2 yıldır ben herhalde 50'nin üzerinde Big Data ile ilgili sunum yaptım. Genellikle de kavramların, temel kavramların bilindiğini varsayarak bu sunumu hazırlıyorum. Eğer sorunuz olursa sunum sonrasında arada yanıtlamaya çalışırım. Adım Tansel Okay, SAS Enstitüsü Ankara Bölge Müdürüyüm. Bugün 3 tane temel konudan bahsedeceğim. Bir tanesi teknoloji ve büyük veri. Diğeri asıl belki büyük verinin etkilerini anlamamıza, belki bir miktar daha iyi kavramamıza yardımcı olacak bazı örnek uygulamalar. Ve son olarak da çok kısa önerilerim olacak Big Data ile ilgilenen kişiler için, kurumlar için. Ben bütün büyük veri sunumlarıma bu slaytla başlıyorum. Moore yasasını duymuş olabilirsiniz, duymayanlar olabilir. İşlemcilerin, yani transistör sayısının belli bir, diyelim ki 100 dolar üretebileceğimiz transistör sayısını her 1,5 yılda 2 katına çıkardık. Logaritmik scale sol tarafta, en sonda Sandy Bridge'de sanıyorum 2.7 milyar transistörü tek bir çipin içine koyabildik. Bunu düşünmek mümkün değildi bundan önceki dönemlerde ve hesaplama kabiliyetimizin ne kadar güçlendiğini hissetmenizi istiyorum buradan. Geometrik seviyede bir artış var hesaplama kabiliyetimizde baktığımız zaman teknolojik açıdan. Tabii bunun yansımaları oluyor. Bu yansımalar aslında Big Data ile büyük sistemlerin, dikey diye tanımladığımız sistemlerin parçalanması ve network'ün gücünün de artarak yatay, yan yana koyduğumuz sistemlerde daha kompleks problemleri daha kısa zamanda çözebilmemizle sonuçlandı. Veriyi hareket ettirmeden nerede belli veri gruplarının üzerinde bir işlemci gönderip veriyi hareket ettirmeden sorulara yanıt alabilme kabiliyeti sundu. Nereye doğru gidiyor? İki tane uç örnek var. Bunları vermek istiyorum. Birisi Brain in a Box projesi. IBM laboratuvarlarından çıkmak üzere ya da çıktı bu aralar. 53 milyar nöron, 100 trilyon bağlantı ile yaklaşık olarak bir insan beynini şurada gördüğünüz kutunun içinde simüle edebilecek bir yapı. Bunun yapılmasının arkasındaki sebep sinir uçlarından gelen sinyalleri en rahat biz nasıl işleyebiliriz diye bakıyorlar ve yeni bir computational model çıkarıyorlar. Ve burada sinaptik computer dediğimiz bir bilgisayar var. Bunun içinde bir yapı var. Ve bu uçlardan Teknolojinin diğer yansıması olan akıllı toz gibi çok akıllı network'e bağlı cihazlardan gelecek olan sensör verisini toplayıp onun üzerinde karar alabilme gücü bize sağlıyor. İki yönelimden bahsettim burada. Birisi güçleniyor işlemci kabiliyetimiz ve belli merkezlerde toplanıyor. Bunu bulut bilişimde de görebilirsiniz. Bu kavramı da duyabilirsiniz. Çok sık duyuyorsunuzdur buraları. Bunun ötesinde ikinci kavramda gittikçe küçülen, her şeyin içine giren akıl. Bu işlemci gücü artıyor, alanı da küçülüyor gittikçe. Milimetre kareye bir kamera koyabiliyorlar şu anda. 1 milimetre karelik bir alan için. Buna baktığınız zaman bunun network'e bağlı olduğunu ve network'ün ucundan sinyaller ürettiğini ve bu sinyalin merkezde işlendiğini. İki tane önerim var. İşlemciler ucuzluyor, küçülüyor ve yaygınlaşıyor. Network bunları birbirine bağlı. Bir yapay sinir ağından bahsediyor olabiliriz. Ya da yeni bir sinir ağının oluşmaya başladığını görüyor olabiliriz burada. Veri ne oluyor? Biz Internet of Things kavramını buraya İngilizce koydum. Şeylerin interneti olarak tabir ediliyor. Bu bahsettiğim küçük şeyler internete bağlandıkları zaman arabalar olabilir, kahve makineleri, diğer akıllı olabilecek her türlü cihaz olabilir. Bunlar belli sinyaller üretiyor. Ve bu sinyaller de gittikçe toplanarak işlenmeye ve daha doğru karar vermek için kullanılmaya başlıyor. Sağ tarafta aslında makine bir sonraki nasıl okunduğunu bilmiyorum. M2M'den bahsediyor. Biz transactional veriyle başladık dünyamıza. İlk önce operasyonel sistemlerimizi hayata geçirdik. Daha sonra B2B, B2C dediğimiz iş, kurumlar birbirleriyle veri hareketi başlattı. Türkiye'de bunu ATM'lerin ortak kullanımı gibi basit çevremizdeki uygulamalardan da düşünebilirsiniz. Kurumlar arasında veri akışı gerekiyor bunun için. P2P, people to people, yani sosyal ortamdaki hareketlilik ve en büyük veri de M2M dediğimiz machine to machine. Demin bahsettiğim küçülen, akıllanan, network'e bağlanan cihazlarla daha doğru karar verip daha iyi planlama yapmamızı sağlayacak ortamlar. Kurumların bu teknolojileri kendi işleri için nasıl kullanabileceklerini bir şekilde düşünmeleri gerekiyor. Birazdan bahsedeceğim örneklerde. Eğer bunu düşünmezlerse geride kalacaklar. Bu da zaten tahminde bulunan tüm endüstri tahmincileri açısından da onların raporlarında da gözüküyor. Herhangi bir kurum bu teknolojik değişimi, teknolojik bir step atlıyor teknoloji, bir adım değiştiriyor. Bu hızı yakalayamazsa, birazdan örneklerde de bahsedeceğim, neler oluyor? Başkaları onun yaptığı işi nasıl daha iyi kavrayabiliyor ve ona tepki verebiliyor? Bunu göreceğiz. Örnek uygulamalar. Burada örnek uygulamalara başlamadan önce bir yaklaşımı da eklemek zorunda kaldım ben. Çünkü uygulama kendi başına çok bir şey ifade etmeyebilir. Çok güzel yapmışlar diye düşünebilirsiniz. Ama uygulamanın arkasındaki yaklaşım ve bu yaklaşımı aklımızda tutabilirsek hani başka konularda Big Data'yı nasıl uygulayabiliriz? Bu yardımcı olabilir.
Şimdiye kadar bilgi işlemde ben 24 senedir IT ortamında çalışıyorum. Uygulama geliştirdim farklı firmalarda, bilgisayar mühendisiyim. Yazılımlar, BI ortamda, iş geliştirme, yani iş zekası ortamında uğraşıyorum. Genelde biz bilinen veri ve bilinen sonuç üzerinde çalıştık. Yani verimizi çok iyi biliyorduk. Veri tabanında, tablolarımızda verimiz duruyordu. İş birimi de bu veriden bize ne istiyorsa biz de onu raporluyorduk. Temel yaklaşımımız buydu bugüne kadar. Şimdi Macy's'in örneğini vereceğim. Aslında bu da ilk sunumda söylenen Ekim 2012 sayılı Harvard Business Review'dan alınmış, aşağıda not aldığım örneklerden bir tanesidir. Benim için önemli bir örnek çünkü Big Data'yı kullanmanın dışarıdan ne sağladığını gösteriyor. Macy's Amerika'da bir zincir, alışveriş merkezi zinciri. Kendine ait otoparkı olan bir zincir. Genelde yerleşimi o şekilde. MIT Media Lab'dan bir grup insan gidiyorlar. Bu otoparklardaki GSM sinyallerini inceliyorlar. Kim geldi, kaç kişi var, ne kadar duruyor. Belli bir süre inceliyorlar. Bu veriyi topluyorlar. Büyük veri de işliyorlar. Ve orada kara pazartesi diye adlandırılan alışverişin çok yoğun olduğu bir gün için öğlene doğru MIT Media Lab gün sonunda satışların ne olacağını söylüyor. Ve bu söylediği rakam sadece network cep telefonlarının sinyallerine bakarak söylüyor bunu. Ve bu söylediği rakam oldukça düşük bir hatayla gün sonunda Data Warehouse ekibinin raporlarından çıkan rakamla aynı. Büyük veriyi bir şekilde kendi içinizde birçok hesaplama yapıyorsunuz. Kasanın hareketini biliyorsunuz. Her şeyden, her şeyden haberdarsınız. Ama dışarıdan birisi sadece gözlemleme yaparak ne kadar detaylı, ciddi hesaplama yaparak, büyük hesaplama yaparak ne kadar detaylı sizin kasa sonucunuzu bilebiliyor. Tabii sizden aldığı önceki verilere de dayanarak. İkincisi Passer Data, yine aynı Harvard Business Review sayısında yer alan bir örnek. Genellikle uçaklar yere yaklaşırken bir iniş zamanı bildiriyor pilot. Pilot o sırada çok işle uğraşmak zorunda. Ama işlerinden bir tanesi de ben 12 dakika sonra yanaşacağım demek oradaki gate'e. Buna expected time of arrival deniyor, ETA deniyor. Pilotlar bunu bildiriyorlar ama genellikle bunu yanlış bildiriyorlar ve ortalama olarak bakıldığında işte 10 dakikadan uzunla 5 dakika ile 10 dakika arası bildirimler %30'a geliyor. 5 dakika 10 dakika hatalı bildirimler. Bir tane firma Passer Data sadece public bilgiyi toplayarak uçuşlarla ilgili, etraftan gelen hava durumu ile ilgili ve artı pasif radarları kullanarak kendi koyduğu doğru tahmin yapıyor. Ve bu veriyi satmaya başlıyor. Burada doğru tahminin iki sonucu var. Birisi uçakta bekleyen insanlar yanlış tahminde inip gate'e İkincisi de hava yer personelinin inmeyen uçağın gate'inde beklemesi. Bunların maliyetlerini hesaplamışlar. Ciddi maliyetler tutuyor. Hem müşteri memnuniyetsizliği hem de orada bekleyen ekibin başka uçaklarda yarattığı gecikmeler. Buradaki grafiğe bakacak olursanız 29 Mart'ta sanıyorum devreye giriyor uygulama. Şu iki eğri gecikmeleri gösteriyor. Bir tanesi bu herhalde hava yollarının verdiği bir tahmin, istatistik. 5 dakikadan daha uzun gecikmeler, diğeri 10 dakikadan daha uzun gecikmeler. Uygulama devreye girdikten sonra gecikmeler neredeyse sıfıra düşüyor. Sıfırlamak mümkün değil ama hata payının ne kadar indirildiğini düşünün. Ve bunu sadece public veriye ve pasif radar verisine bakarak yapıyor. Pilotu dinlemiyor. Bu ikisine baktığımız zaman aslında deminki şeyi sol alt köşeye koyacak olursak bilinen veri ve bilinen soruyu, bu aslında bilinen soruyu, yani bu uçak ne zaman inecek, benim satışım ne kadar olacak sorusunu şu anda bilmediğim verilerle nasıl adresleyebilirim örnekleri. Çok güzel örnekler bu açıdan bakıldığında. Ben başka hangi veriyi de hesaba katarsam daha doğru yanıt alabilirim. Daha az hata yapabilirim ve bunun bana maddi kazancı ya da müşterilerime ya da insan hayatı da olabilir. Birazdan örneklerini vereceğim. İnsanlar etkisi ne olur? Bilinen veri, bilinen sorudan bir yukarı çıktık. Bilinmeyen veriye bilinen soruyu sorduk. Bilmiyorum bunu duydunuz mu? Birleşmiş Milletler Global Pulse Initiative. Duyan var mı? Yok. Birleşmiş Milletler de Big Data'yı kullanmaya karar verdi birkaç yıl önce ve dünyada birkaç tane şey başlattı. İnsan Sensör Network'ü diyebiliriz buna. İnsan ne diyeyim, sensör ne diyebiliriz Türkçe? Sensör artık İngilizce artık şey oldu. İnsan Sensör Network'üdür bu. Bu nedir? Mesela yağışları takip edebiliyor aslında global olarak. Birçok veri kaynağı var yağışların ne olduğu, kuraklık tahmini yapabilmek için. Bunun için Big Data'yı kullanıyor. Ama bunun ötesinde yerel marketlerdeki, özellikle gelişmekte olan gelişmemiş ülkelerin yerel marketlerindeki fiyatları topluyor tweetlerle insanlardan. Ve bu fiyatlardaki değişimin aslında ileride bir kıtlık çıkma ihtimalini gösterdiğinin farkında. Ve bu fiyat değişimini hassas takip ederek kıtlık olacak bölgeye planlama yapıp gidebiliyor. Daha erken gitmeye çalışıyor. Bu insan hayatı için. Earthquake projesinde yine şeyle ilgili, depremlerin tahminiyle ilgili projede sanırım 20 dakikadan 4-5 dakikaya indiriyorlar Earthquake'in kesin yerinin saptanmasını. Rapor içinde vardı ama detayını hatırlamıyorum. Ve sadece bunun çok önemli olduğunu söylüyorlar. Yeri doğru saptanabilirse planlama ona göre yapılıyor herhangi bir depremde.
Ve bu şekilde yine tweetle bunu yapıyor. Tweetle, ama daha sonrası tweetten sonrası oradaki ilgili kişilerin çağrılıp yatıyorlarsa, uzakta da olabilir bu kişiler, gözlem istasyonundaki kişilerin yerlerine kaçsa saat gönderilmesi ve onların ölçümlerin alınmasıyla sabitlenmesi sürecini içeriyor. Sadece tweet atarak işlemiyor. Global hastalık yayılımlarını takip edebiliyor. Özellikle şu anda talep ettiği şey, işte insanlar belli hastalıklarıyla ilgili search etmeye başlarlarsa search engine'lerinden o hastalığın nerede başladığını, belirtilerinin nereye doğru yayıldığını izliyorlar. Bunu anonimize ediyorlar. Yani kişilerden ayrı olarak düşünüyorlar. Onların ilgilendiği şey herhangi bir hastalığın nasıl yayıldığı, yayılım paterninin ne olduğu ve buna nasıl önlem alabilecekleri. Buraya baktığımızda bilinen veriler aslında birçok veri ama yeni soruların sorulmasını da teşvik ediyor bu Birleşmiş Milletler'in uygulaması. Değişik ülkelerden buna katkı gösteriliyor. Biz diyorlar işte şunu yaparsak şu tür bir problemi dünya üzerinde daha iyi çözebiliriz diyorlar. Bir çalışma grubu oluşturuluyor ve onunla ilgili bir çalışma başlatılıyor. Ve bu şekilde aslında bilinen verilere, yani bilinen veri, earthquake, deprem diyoruz, işte atıyorum kıtlık, bunlar biliniyor, tahmin ediliyor. Bunların aslında altında şeyler var. Ama bunu daha da yeni sorular sorarak biz buna daha şunu nasıl çözeriz, şu da çözülebilir mi bununla, bu problemi de bununla adresleyebilir miyiz bu verilerle deyip üzerinde çalışıyorlar. Ayrıca demin bahsettiğim gibi belli gruplarla bilinmeyen veriye bilinmeyen soruları sormaya çalışıyorlar. Yani keşfetmeye çalışıyorlar. Biz acaba hangi veriyi toplarsak hangi soruları, önemli soruları, sorunları çözebiliriz diye. Bu da yaklaşımım. Kısaca ben bazı önerilerle bitireceğim sunumumu. Büyük veriden bahsettim. Oldukça aslında teknolojinin getirdiği bir nokta. Yani yazılım ve donanımı ve network'ü bir arada düşünüyorum. Bütün teknolojik gelişimleri. Burada kurumların bir şekilde büyük veriyi analitik karar alma kabiliyet olgunluklarını ölçerek ve bunu geliştirerek kullanabileceklerini düşünüyorum. Bu bir kültürel değişim. Yani bunu değiştirmenin büyük veri büyük sonuç çıkarmıyor. Demin bahsettiğim gibi yeni sorular sorabilecek, hipotezler oluşturup oluşturduğu hipotezi test edip bu hipotez eğer doğrulanırsa bundan şöyle bir değer üretebilirim diyebilecek ve bunu deneyerek öğrenecek, öğrenme kabiliyeti olan bir analitik karar alma olgunluğuna sahip kurumlar, organizasyonlara ihtiyaç var. Açık veri çok önemli. Bunun öneminin üzerinde zaten hem Avrupa Birliği duruyor hem diğer ülkeler duruyor. Açık veri olduğu takdirde siz mesela meteoroloji verisine direkt erişebiliyorsunuz. Son 1 yıl, son 3 yıl, son 5 yıl. Bir tahminleme yapacaksanız ve bunun hava durumu ile ilişkisi varsa bunu yapabilirsiniz. Eğer meteoroloji bu veriyi size veremiyorsa, bu kapalı veridir. Sizin tahminlemeniz biraz daha eksik kalacaktır.
Geçmişte biz ATM'lerde kalan parayı, gece kalan para işe yaramıyordu. Optimize etmeye çalıştığımızda hava durumuna erişememiştik. Hava durumu çok önemli ATM'deki kalan paranın optimizasyonu için. Şimdi yeni modeller oluşturulduğunda artık bu da dikkate alınıyor. Ne kadar çok kişiselleşmesi dışarı çıkarılmış, yani kişisel veri ayrılmış veri varsa ve paylaşılırsa bunun herkese faydası olabilir. Son olarak da bu da çok önemli. Data scientist dedik, model scientist deniyor. Bu demin bahsettiğim tarafın bir tarafında da yapının. Sizin için değerli soru ve veriyi bulabilecek bir organizasyona dönüşmek gerekiyor. Yani hangi soruları sormalıyız, bu soruyu hangi veriyle yanıtlayabiliriz, bunu deneyebilecek, deneme cesaretini gösterecek ve bunu teşvik edileceği organizasyonlara ihtiyaç duyuyoruz. Teşekkür ederim vaktiniz için. Herhalde.